Arkadaşlar merhaba. Evet, Tuana'nın online alışverişi geldi. Ve bu kargo paketini hep birlikte verelim isterseniz. Tuana! Tuana! Vay! <laughs>
Kargom arkadaşlar. Ne zamandır bekliyordum.
Aynen. <laughs> Gel.
Açalım mı?
Bence hemen aç, hiç bekleme.
Arkadaşlar ya. Ne zamandır bekliyordum kargo. Bu arada arkadaşlar alışverişimi Tuana Zeybek kanalında yayınladım. Orada hangi ürünler ne fiyata ne kadar indirime girmiş hepsi yayında. İzleyebilirsiniz. Çok heyecanlıyım. Hadi o zaman hemen paketlerimizi açalım.
Evet, online alışverişi.
Bu arada alışverişin e, videosunu da Tuana Zeybek'ten izleyebilirsiniz.
Aynen, Tuana Zeybek kanalında bu e, alışverişin videosu var arkadaşlar. Tuana heyecanlandı. <laughs>
Ya hemen açmak istiyorum. Ne var çok merak ediyorum.
Wow, hemen bir şey düştü yere.
Şimdi bakalım.
Düşene bakacak mıyız hemen?
Evet. Bu benim istediğim gözlük.
Gözlüğümü.
Ketay gözlük takayım sizlere.
Vay. <laughs> Yakıştı Tuana.
Kafamda dursun.
Tamam.
Arkadaşlar bunu gerçekten çok istiyordum. Biliyorsunuz bu sene bu moda.
Evet. Bakalım neler var.
Şimdi
Ben de çok heyecanlıyım.
kolyem. İstediğim kolye karetta karettalı.
Çok göremiyoruz ama şöyle yaklaşalım arkadaşlar. Evet, karette karettalı bir kolye.
Ya çok güzel. Bu arada çıkır çıkır sesler geliyor.
<laughs> Poşet dolu bu arada. Paket dolu.
Zincir.
Zincirin.
Bu çok güzel. Acaba şeyime taksam mı şu an kot şortuma?
Tak bakalım, deneyelim hem. Bu arada alışveriş nereden söylemedik.
Barem Butik'ten.
Arkadaşlar alışverişimiz Barem Butik'ten. Tuana, Tuana Zeybek kanalında online olarak Barem Butik alışverişini yaptı. Ve alışverişimizin sonucunda ürünlerimiz ulaştı. Bakalım neler var, ben de çok merak ediyorum.
Ben de.
Ürünler nasıl? Acaba internette gördüğümüz gibi mi? <laughs> En çok merak ettiğim bu. Bu arada sesim kısıldı arkadaşlar.
Burası ne?
Tatil dönüşü birazcık böyle e, çok fazla soğuk su tüketince sese vurdu sanırım bu.
Arkadaşlar hadi devam edelim. Çok heyecanlıyım gerçekten. Bir sürü çorap.
Şimdi bakalım. <laughs>
Çorap çılgınlığı şu anda.
Bu ne? Bunlar ne böyle?
Hepsini teker teker göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar.
Tamam. Hemen bakalım.
Şimdi ilk öncelikle bir dakika bu nasıl olmuş? Bu birazcık arkadaşlar. Bir dakika şimdi size göstereceğim. Böyle bir portakallı bir çorap.
Evet.
Bu arada biliyorsunuz bunlar file.
Bunlar moda bu sene sanırım Tuana.
Evet bu, bu, bu senenin modası.
Değil mi? Moda bunlar bu yıl.
Böyle e, şeyli. Bu da şeftalili. Ama bu değişik bir tarzda.
Hı hı. Ya bir tanesini giysek ya, turunculu renk senin üstüne çok uyar. Hadi açalım da şu turunculuyu giy.
Bir dakika hepsini göstereyim ondan sonra.
Tamam, hepsini göster o zaman.
Kirazlı. Hızlı hızlı göstereceğim çünkü çok benziyorlar. Ananaslı ama bunun altı normal çoraptan. File değil. Ee, bu karpuzlu. Bu arada bu kadar büyük olduklarına bakmayın. Ee, çünkü şey ayağa direkt oturan e, şeylerden.
İşte deneyelim. Bence bir tanesini kıyafetin uygun hemen diyelim.
Avokado.
Avokadoyu da deneyebilirsin.
E, karpuz. Bu e, düz bir şey ama o da çok güzel.
Ay çok güzelmiş.
Çilekli.
Bayıldım. Çok güzel. <laughs>
Suşili.
Hangisini deneyelim?
Bence turuncu senin kıyafetlerine uyumlu. Evet, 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 onu deneyelim hadi.
Bunu mu?
Bacaklarına giy bakalım nasıl duracak, ben çok merak ediyorum. Bir de büyük gibi görünüyor ama ayağa girince nasıl olacak? Standart sanırım değil mi?
Çok merak ediyorum.
Yani hani her ayağa uyumlu mu onu merak ediyorum.
Ee, otuz altı da olabilir. Ama standarttır büyük ihtimalle.
Evet, hadi deneyelim o zaman.
Evet, şimdi deneyeceğim.
Çok merak ediyorum arkadaşlar.
Ben de çok merak ediyorum.
Dene bakalım Tuana'da nasıl duracak. Bu arada paketin içinde neler var çok heyecanlıyım.
Yalnız nasıl çorap?
<laughs> Sen onu giyerken ben şu paketi... Arkadaşlar paketin içi full dolu. Neler var hep birlikte göreceğiz.
Arkadaşlar ben şu an giymeye çalışıyorum.
Evet, bu arada Barem Butik çoraplarına da markasını basmış. Barem Butik arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Çünkü kendi çorabı Barem Butik'in.
Evet, Barem Butik'in kendi çorabı.
Evet bakın bir ayağımı giydim. Böyle.
Vay, ötekisini de giy. Video sırasında devam edebilirsin çorapla.
Evet sonra çorapla devam edeceğim. Bu arada şu an hepsini giyip giyip takıştırıyorum.
Yakıştı. Ayağa kalkınca da görelim.
<laughs> Çok karışık olmuş olabilirim.
Evet.
Yani bence çok güzel.
Bence çok güzel ya.
Siz
Bak bakalım Tuana'ya, görelim nasıl duruyor ayakta. Şimdi bunun üzerine ne giyiliyor anne?
ayakkabı.
Bunlar yeni trend herhalde değil mi?
Evet.
Yeni trend.
Ve üstelik hiç terletmiyor arkadaşlar.
Bacak bacak üstüne at bakalım nasıl duracak. Vay arkadaşlar, ben beğendim. Çok beğendim.
Ben devam edelim mi?
<laughs> Gerçekten. Evet, devam edelim. Bence çok tarzlı duruyor. Hangisini çekeceğiz? Neler çekeceğiz? Neler çıkacak?
Pijamaları çekeceğim.
Tamam.
Pijamalarımız var arkadaşlar. Bakalım pijamalarımız.
Aa, maviliği çok beğendim. Daha açmadan.
Bunu Eflin'e Eflin'e söylemiştik biliyorsunuz ama biraz Eflin'e bu büyük gelir diye düşünüyorum.
Aa, büyük. Tuana bana mı olur o sanki?
Bu annemin.
<laughs> Arkadaşlar bu bana olur sanki, unicornlu ama neliydi, unicorn bu? Ne bu?
Rainbow Dash.
Rainbow Dash ama sanki bu bana olacak.
Ama baksana sana olur bu anne.
Bana olur aynen.
Bu da benim pijamam. Bu bana biraz büyük ama olur bence diye düşünüyorum.
Olur olur tahminim.
Evet.
Giydiğin zaman çünkü kalıplar daha farklılaşıyor.
Evet altı biraz bol ama altını birazcık arkadan annem şey yapabilir.
Evet.
Bana dikebilir. Yani bu şekilde. Ee, bir de zaten yani sizin bedeniniz mesela direkt S S, direkt S alın arkadaşlar.
Biz evet biz burada bir hata yapmışız sanırım online alışveriş arasında. S yerine M basmışız arkadaşlar.
Galiba.
S yerine M istediklerimiz olunca böyle <laughs> biraz pijamalar M beden gelmiş sanırım.
Olabilir. Çıkartıyorum. Arkadaşlar şurada bir şeyler var. Bunlar croplar.
Wow! Hadi bakalım.
Hadi bakalım hepsine.
Haydi bakalım arkadaşlar.
Şimdi ilkim TikTok'lu bir crop.
Evet, hemen tutalım. Evet, çok güzel. Tuana sana rengi çok yakışıyor. Hızlı hızlı geçelim istersen.
İlk TikTok'lu bir crop. İkincisi e, Darwin'le.
Tamam. Wow! Morlar, turuncular. Üzerimize tutalım arada. <clears throat> Sesim bayağı gitti Tuana benim.
Sonra arkadaşlar bu böyle satenli.
Ay buna bayıldım Tuana. Bayıldım. Kot şortunun üstüne inanılmaz yakışır.
Çok güzel.
İnanılmaz güzel olur bence.
Bu da çok güzel. Bu da şeyli arkadaşlar, melekli.
Melekli. Onu da tut üzerine tatlım. Vay.
Ya bunlar çok tatlı.
Güzel.
Şöyle devam edelim hemen.
Bence güle güle giy. Hepsi çok güzelmiş arkadaşlar. Hepsi de gerçekten çok şık ürünler. Bence ben bayıldım. Şu ana kadar tişörtler çok güzel.
<gasps> Anne, gömlekler.
Vay, gömlek. Tuana'nın bu yıl trendi. Tuana'nın trendi arkadaşlar.
Bu yıl herkesin trendi.
Aynen.
Arkadaşlar bu oversize gömlekler, bunlar acayip güzel. Çok tatlış duruyorlar. Bu da benim favorim, melekli.
Aa, buna bayıldım. Evet, onun rengine de bayıldım Tuana, bu çok güzel.
Evet, bu gerçekten bir de her şeyin üzerine oluyor. O melekli içiyle ben bunun kombini yaparım.
Aynen, çok güzel. Evet, giyilmiş hallerini de videolarda göreceksiniz arkadaşlar.
Şimdi evet, çünkü bunları sürekli değiştire değiştire giyeceğim.
Aa, o ne öyle?
Çok güzel.
Çok güzel.
Şuna bakın, Winnie the Pooh'lu.
Renklere bayıldım. Çok güzelmiş Tuana.
Ben de bayıldım.
Bayıldım renk.
Billie Eilish'li.
Wow. Vay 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 vay. Tuana tamam. <laughs> Tuana uzun süre alışveriş yok sana. <laughs> Anneciğim zaten bir sürü almışsın baksana. <laughs>
Anne.
Çok güzel ya. Bayıldım resmen.
Sonra arkadaşlar böyle. Bu e, biraz daha ve düz bir tişört.
Evet, bu biraz daha tunik gibi değil mi? Tight'ların üzerine çok güzel olur bence.
Evet.
Altına Adidas ayakkabılarınla.
Sade ve güzel bence.
Evet, çok şık.
Her şeyle kombinlenebilir.
Evet.
Böyle bir şey. Bunu aslında Eflin'e almıştık arkadaşlar ama bana oluyor.
Bunu artık Tuana giyecek aynen.
Evet, bana olur diye düşünüyorum. Sonra burada en sonuncusu da bu.
Buna da bayıldım.
Bu da çok güzel.
İnanılmaz güzel. Gerçekten çok şık.
Gerçekten çok mükemmel tişörtler var ve yeni sezon. Çok güzel.
Aynen.
Şimdi geriye bunlar kaldı.
Tuana.
Hepsini bir çıkartacağım. Arkadaşlar.
Tuana, onlar yoksa bana bir sürpriz kokusu mu geliyor burnuma?
Anne. Evet.
Tuana, orada sanki bir koku alıyorum.
Anneciğim, bunları sana sürpriz olarak seçtim.
Sürpriz kokusu alıyorum da.
Ya bu Powerpuff Girls'lı ama biliyorsun sen Eflin'le zaten Powerpuff'a bayılıyorsunuz.
<laughs> Bayılıyorum. <laughs>
Bir de zaten sen genç kadınsın anne, giyersin.
Tabii kırk yaşında genç bir anne. <laughs>
Sonra böyle rengarenk bir tişört.
Ay, bunu çok sevdim Tuana. Bunu çok sevdim.
Ben de bayıldım.
Tight. Arkadaşlar ben tight'lı kombin çok fazla giyiyorum. Çok rahat ettiğim için.
Buna ben bayıldım yalnız.
Bunları tight'ın üzerine giyerim.
Keşke kendime de isteseydim.
Bakayım. Ee, evet, evet.
Güzelmiş bu arkadaşlar.
Güzel.
Bunu ben arada bir anneciğim dızlarım.
Ama benim favorim Powerpuff Girls'le çizgili olan. Favorim o.
Sonra böyle bir şey.
Evet, bu da güzel.
Bunun arkası da böyle büyük karakter.
Evet, onu da giyerim.
Sonra
Yani sen hep tight üzerine seçmişsin Tuana bana.
e çünkü sen genelde hep tunik kullandığın için.
<laughs> Aynen. Aa, Mickey.
Arkadaşlar annemin üstündeki şu an beyazı.
Evet, bunu sevdim. Çok güzel.
Evet, böyle bir şey aldım. Yani arkadaşlar benim online alışverişim bu kadardı. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Bence gelen ürünler çok güzel. Hadi içlerinden bir tane beğendiğini, en çok beğendiğin tişörtü giy bir görelim üstünde.
Gömlek giyeyim.
Gömlek giy, tamam. Bir tane gömlek, bir tane tişört giy. Önce gömleği giy, şortunla hızlıca kombinle. Sonra da bir tane tişört seçelim.
Arkadaşlar bunu direkt üzerime geçireceğim ve önünü açmayacağım şu an.
Olur.
Normalde bu önünü açık kullanılıyor.
Ama bence önünü açarak kullan. Kullanılması gereken şekilde kullan ki biz de güzelliğini görelim.
Peki.
Değil mi?
Tamam. Evet. Çok iyi.
Evet. Bakalım Tuana'ya gömlek nasıl olacak arkadaşlar. Hep birlikte izliyoruz.
Ay gözüm.
Tabii altına herhangi bir şey giydi ama tişört giydi.
Gözüm. Evet arkadaşlar altındakini atma.
Yo, altındakiyle de uydu. Sana söyleyeyim bak, turuncu falan ya uçları. Çok güzel kombinlendi. Önün, önünü açacak mısın gömleğin? Bu şekilde mi?
Bir şey bile.
Böyle bile güzel oldu Tuana. Arkadaşlar ben çok beğendim. Ben bunun renklerine, tonlarına, yemin ederim desenine bayıldım. Gerçekten bu çok tarz geldi bana. İnanılmaz güzel. Melekliğe bayıldım.
Ve üstelik fiyatlar da çok uygun arkadaşlar.
Aynen. Bence siteye girip sezon indirim.
Ve şu an sezon indirimi var. Bence girip alın direkt.
Aynen.
Çünkü fiyatlar bayağı bir düştü.
Kesinlikle. Aynen. O zaman hadi bir tane tişört deneyelim.
Tamam.
Hemen o zaman
Arkadaşlar hemen bir tane tişört deneyeceğim.
arkadaşlar tişört deneyip geliyoruz.
Geliyoruz. Evet arkadaşlar, Barem Butik'in ikinci kombini de bu. Ben gerçekten bayıldım. Ürünler acayip kaliteli ve o kadar uygun fiyata buldum ki süper yani.
Ya fiyatına göre çok güzel ürün.
Evet.
Biz bunu <laughs> bence indirimleri kaçırmayın. Değil mi?
Bence de.
Bence çünkü Tuana ben buna bayıldım ya. Şuna bakar mısınız önündeki işlemine?
Ben de bayıldım.
Çok güzel ve bence çok güzel kombin oldu şortunla falan.
Burada ben gözüme de çok bayıldım.
<laughs> Çok tarz oldu. Bakar mısınız? Zincir de taktı Tuana arkadaşlar. Çorabı da gösterelim.
Düzgün taktım. Başardım.
Aynen çok güzel oldu ya. Tarz oldu. Gerçekten bayıldım. Çok güzel.
Arkadaşlar benim e, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Tuana Zeybek'te alışveriş yaptığım videom yayında. Oradan da fiyatları görebilirsiniz. Hoşçakalın.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Ben bunların hepsini denemeye gidiyorum.
İnşallah sesimin kısıklığı geçer. Hadi bay bay. Hepsini dene bence. <laughs>